Merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator serisinin ilk bölümüyle karşınızdayız ve yanımda Emcan var. Şimdi ilk önce biraz yüksüz ilerleyeceğiz. Ondan sonra yük alacağız. Bu serinin başlangıç videosu için tanıtım gibi bir şeydi. Böyle işte biraz ilerleyelim. Emcan gelsene.
Geliyorum.
Yani böyle işte arada sırada Euro Truck Simulator söyleyemedim. Simulator 2'de gelecek. Bu arada saat 8'i geçmiş. Biz yeni araçlarımızı alalım. Bu kısa bir bilgilendirme videosuydu. Bundan sonra Euro Truck Simulator 2 serisi de gelecek arkadaşlar. Neyse, iyi günler, iyi oyunlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.